Programın başında ne demiştim? Lütfen buzdolabında bayatlayan tost ekmeklerinizi getirin. Bunlarla çok basit bir tatlı yapacağız diye. Hızlıca malzemeleri söyleyeceğim. Yine daha önceki bölümlerden kalan robottan geçirilmiş bisküvim var. Sanıyorum şu an emin değilim. Bu bir bebe bisküvisi. Yumurtam var, üç dört adet, ekmeğinize göre ayarlayacaksınız. dört dilim için yaklaşık olarak iki, hadi küçükse üç adet yumurta yeter. Bunu lezzetlendireceğim neyle? Biraz şeker, Hindistan cevizi, toz tarçın ve süt. Yine çok heyecanlandım çünkü lezzetini biliyorum ve de eminim. O yüzden ağzım çap çap yapmaya başladı. Buna bir de sos eşlik edecek. Ya bir meyve sosu yapacağım ya da bir çikolata sosu. Ama istiyorum ki bugün buna ekip karar versin. Ekibe göre bu tatlıya ya meyve ya da çikolata sosu eşlik edecek. Peki ilk olarak ne yapıyoruz? Hemen bunun sert kenarlarını şu şekilde alıyorum. Bütün köşelerini. Tam bir porsiyonluk sunum için hazır ekmeklerim oluyor. Hızlı bir şekilde hepsini hazırlayacağım. Ama lütfen unutmayın, bu parçaları dahi atmıyoruz. Bunları kurutacağız ve mesela bugün mac and cheese'e koyduk. Ne diyoruz? Ekmek kıtırı. Bunları parayla almanıza kesinlikle gerek yok. Artan malzemelerden kendiniz çok rahatlıkla elde edebilirsiniz. Ekmeklerin sert kısımlarını aldım. Şimdi hemen onları batıracağım. Harcı hazırlamak istiyorum. Yumurtaları kırıyorum. dört adet yumurtayı içine ilave ettim. Şöyle ilk etapta yarım su bardağı sütümü koydum. Bir yandan da kısık ateşte bu tatlıları kızartacağım. Yağımı ısıtıyorum. Ayçiçek yağı kullanıyorum. Bunu da buradan bildirelim. Hızlı bir şekilde çırpıyoruz. Benim yumurtalarımın boyuna göre küçük dört adet yumurtam vardı. Yarım su bardağı süt yeterli geldi. O yüzden daha fazla eklemeyeceğim. Siz de yine bu aşamada onu baz alırsanız harika olur. Evet, şimdi karışımıma Hindistan cevizi ekliyorum. Ben burada bazen biraz göz kararı çalışıyorum. O yüzden siz tüm detaylı tariflere YouTube Mutfakta Gülşah Var hesabından, Instagram gülşahşen nokta com nokta tr'den ve tabii ki TikTok gülşah nokta şen'den bize ulaşabilir. İstediğiniz bütün videoları izleyebilirsiniz. iki yemek kaşığı kadar da toz şeker ilave ettim. Hızlı bir şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Bakın kıvam aynen bu olmalı. Ne çok cıvık ne de katı.
Hemen içine tarçın ekliyorum. Ben biraz tarçını bol seviyorum. Bir tatlı kaşığı kadar koydum. Şimdi hızlı bir şekilde onu da karışıma yedireceğim. Karışımım hazır. Artan tarçınımı da yanıma aldım. Belki serviste kullanmak isterim diye. Dediğim gibi ya kırmızı meyveli bir sos yapacağım ya da çikolatalı. Buna ekip karar versin istiyorum. Arkadaşlar otuz saniyeniz var. Bana söyleyin, ona göre sosa başlayacağım. Evet, şimdi geldik. Nasıl yapıyoruz? Çok basit. Aynı kesme tahtasını idareli bir şekilde kullanıyorum. Bu arada yağın altını açmıştım. Ne durumda? Bakayım. O da ısınmaya başladı. Gayet iyi. Çok da kızgın olmasın. Tost ekmeklerini önce bu hazırladığım güzel karışıma batırıyorum. Sonra bisküvi kaplamasında kalın bir tabaka oluşana kadar yapıyorum. Tek yapmam gereken bu. Hazırladığımı hemen önüme koyuyorum ve sırasıyla hepsi bitene kadar devam ediyorum. Ekmeklerin hepsi hazır. Yağım da ısındı. O zaman ellerimi yıkıyorum ve onları kızartmaya devam ediyorum. Sosta bugün çikolata kazandı. Çikolatalı bir sos yapacağım. Sadece bir paket kremayı eritiyorum ve içine istediğim bütün çikolataları ekliyorum. Bir paket krema yaklaşık bir buçuk paket çikolata ister. Sütlü bitter fark etmez, aklınızda bulunsun. Hemen bunları gönderiyorum. İki tarafı da altın sarısı olana kadar kızaracaklar. Baran, fırındasın değil mi? Sana güveniyorum. Çok güzel kızarmalarını istiyorum. Tamam, Baran bana böyle yaptı. Sosu da bugün yönetmenim seçsin istedim. Çünkü başlangıçta da söylemiştim. Buradaki Terminator ekipten rejiye hiçbir şey kalmıyor. O zaman onun için çikolatalı sosa hemen başlıyorum. Hemen bir su bardağı kremamı aldım. Burada hem çikolata, bitter hem de sütlü. Canımız nasıl isterse ekleriz. Şöyle dönüyorum. Kremam iyice kaynama noktasına gelsin. Sonra çikolataları kafama göre içine ekleyeceğim. Her iki yüzeyinde aynen bu şekilde kızarması gerekiyor. Bu arada kremam ısındı. Altını kapatıyorum. Şöyle yarım sütlü. Bence karıştıralım. Hafif bir yedirelim. Kremanın ısısıyla çok hızlı bir şekilde eriyecek. Sakın merak etmeyin.
Bir yarım paket daha aldım. Onu da koyuyorum. Bugün daha soft bir sos istedik. O yüzden sütlü çikolata. Şuradaki kırık bitterleri de ekleyelim. Sosum harika bir renk ve kıvam aldı. Tatlım, yani tost ekmeklerinden hazırladığım tatlılar olmak üzere mac and cheese fırında nefis bir renk alıyor. Peki bu tatlıyı nasıl servis ediyorum? Bakın yüzeyi çıtır çıtır. Tabağın tam ortasına koydum. Yine aynı maşayla dondurma alıyorum. İdeal kıvama gelen çikolatalı sostan bol miktarda üzerine döküyorum. Direkt elimle donmuş meyvelerden şöyle bir köşeye küçük bir dekor yapalım. Hem burada dursun hem de burada. Bugün Mutfakta Gülşah Var'da mac and cheese yaptık. Çok sıcaktı, gösterememiştim. Hemen içinin nasıl göründüğünü şöyle köşeden size göstermek istiyorum ki bilin nasıl görünüyor, öyle yapalım. Bakın aynen bu şekilde. Dumanı üzerinde harika. Yine şu şekilde koydum ki güzel fotoğraf alabilelim. Bu arada çok basit bayat tost ekmeklerinden beş dakikanın altında bir tatlı yaptık ve bu şekilde görünüyor. Bence süresine göre gayet iyi. Benim çok sevdiğim yedi kule marullarından da buzdolabında ne varsa bir salata hazırladım. Tüm bu lezzetlere YouTube Mutfakta Gülşah var, gülşahşen nokta com nokta tr Instagram hesabı ve gülşah nokta şen TikTok'tan ulaşabilirsiniz. Peki bunları tek başıma mı yiyeceğim? Kesinlikle hayır. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine sevgili diş hekimi Nurcan Sarı bugün bizle burada olacak. Hem lezzetlerin tadına beraber bakacağız hem de sizden gelen tüm soruları beraber değerlendireceğiz.